Böyle zamanlarda vururmuş hasret. Kan kırmızı suratlar düşüyor Van Gölü'nün üzerine. Böyle zamanlarda vururmuş hasret. Öyle diri diri mezara girmekmiş adı. Sana dargın olduğum günleri fırsatım olsa çarmıha gererdim. Adı sanı okunmazdı ölümün vaveylasının. Çok uzağım sana, çok uzağım sana gülüm. Yüreğim üşürken eksi bilmem kaç derecede. Dün gece pencerede bir suret gördüm halime gülen. Demek ki benmişim gerçekten hasretin her nefesinde sevdanın yerine ölen. Siyahın sırrını düşürüyorlar kar taneleri ağaçların dallarına. Lamelif gibi, lamelif gibi. Hiç okuyamadığım kitapları düşünüyorum. Hiç sevişemediğim gecelerin gölgesinde, hani nerede bana yazdığın mektup, alacakaranlıktan gecenin koynuna salıverdiğim. Kan kırmızı suratlar düşüyor Van Gölü'nün üzerine. Atarsa şafak, atmazsa zulüm diye mırıldanan soğuk dostum oluyor arada bir. Sağından soluna kımıldamayan yatalak bir devran misali. Eminim bir ben izmarit atmıyorum hayale. Bense destanlar yazıyorum umarsızca senin gibi bir güzele. Böyle zamanlarda vururmuş hasret. Demek ki böyleymiş dünyada ölüm. Demek ki benmişim gerçekten hasretin her nefesinde sevdanın yerine ölen. Çok uzağım, çok uzağım sana gülüm. Lamelif gibi. Kan kırmızı suratlar düşüyor Van Gölü'nün üzerine. Böyle zamanlarda vururmuş hasret. Demek ki böyleymiş dünyada ölüm.